Çağrı.
Hadi başladık.
Çağrı gelmeden fotoğraf çekinelim mi?
Olur.
Yeni telefon aldım.
Olur.
Gel otur yanıma.
<laughs> Oturdum.
Hadi çekiniyoruz.
Ulan siz ne yapıyoruz?
Hocam.
Hocam Çağrı fotoğraf çekinelim diye beni zorladı hocam.
Yalancı.
Senin bu davranışlarından bıktım usandım.
Hocam yalan yapıyor.
Sınıfa yollayacağım seni.
Oğlum.
Geç yerine.
Tamam hocam geçtim.
Sürpriz sınav.
Oley!
Lan <laughs> hocam sürpriz sınav olmaz ya.
Ben sizin e-postanızı attım. Şimdi neden bakmıyorsunuz? Bilgehan ne güzel bakmış. Gel lan buraya. Çağrı gel lan buraya.
Hocam.
Yürü, yürü, yürü. Sınıfa yürü.
Allah hocam elmaslarım gitti. Hocam elmaslarım.
Sınıfa yürü, sınıfa.
Hocam elmaslarımı verin. Elmaslarımı verin.
Sınıfa yürürsen vereceğim.
Hocam onlar benim harçlığım. Harçlığım hocam. Tamam girdim hocam. Oh tamam. Hadi oturdum.
Yanlışlıkla oturdum. Şimdi sürpriz sınav. Veriyorum kağıtlarınızı.
Hocam Çağrı bana vuruyor.
Çağrı kalk oradan bakayım yavrum.
Bilgem.
Yerine geç.
Hocam alayım.
Al sen Bilgehan. Al sen Çağrı.
Hocam dersimiz beden mi?
Şimdi test yapın. 3 kere 1 kaçtır Bilgehan?
4 hocam.
Doğru. 4 kere 1 kaçtır? Çağrı.
5 kere 1 5.
Yanlış.
Hocam 5 ediyor.
Yerine geç Çağrı. Çağrı yerine geç Çağrı.
Hocam sizi müdüre şikayet ediyorum.
Hocam
Müdür bey. Müdür bey.
Efendim yavrum.
Bu hoca bizi hep dövüyor.
O hoca benim kızım.
Allah Allah kaç. Allah.
Gel lan buraya.
Bilgehan kaç, Bilgehan kaç, Bilgehan kaç, Bilgehan. Hocam kaç, hocam öleceğim.
Gel
Hocam.
yakın.
buraya.
Hocam.
Sınıfa.
Hocam yakın.
Sınıfa öldürürüm.
Hocam sınıfa götürmeye yardım edeyim mi hocam?
Şunu sınıfa götür.
Tamam hocam.
Tamam hocam gidiyorum gidiyorum hocam bekle. Hocam gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum.
İçeri gir. Gir lan.
Sen ne öğren, sen ne öğren, sen ne öğren, sen ne öğren.
Hocam bu bana vuruyor.
Bilgehan'a vurma lan.
Tamam hocam, hadi başlayalım.
Yerine geç.
Tamam hocam geçtim.
Hocam ben size kitabımı vermeyi unuttum hocam.
Ver.
Hocam ben de unuttum.
Al hocam burada. Burada.
Doğru. Bilgehan doğru. Yanlış. Bedene çıkın.
Oley.
Yarış yapacaksınız.
Oley.
En hızlı giden yarışı kazanır. Ona bir tane kupa vereceğim. Ya da altın elma. Gençler. Hadi 3, 2, 1 başla. Evet, Bilgehan önde. Bilgehan önde.
Ama haksızlık hocam.
Bilgehan önde. Bilgehan. Hadi geri dönün şimdi. Bilgehan önde. Bilgehan. Bilgehan, Bilgehan, Bilgehan. Bilgehan. Hadi geçersin Bilgehan. Hadi Bilgehan.
Oha bekle bekle bana bir şey oldu ha.
Koşamıyorum hocam. Açlığım çok fazla.
Ve yendim ben yendim ben yendim.
Hayır, Bilgehan yendi.
Hayır be haksızlık. Oğlum ben.
Hocam yemek yiyebilir miyim?
Ye, al yavrum. Al, senin de ödülün Çağrı.
Oh.
Hadi gelin buraya.
Tamam hocam.
Bilgehan sen gel. Bilgehan gel.
Tamam hocam.
Gelin.
Geldim hocam.
Şimdi Çağrı'yı simgeliğe gönderiyorum. Bilgehan sen de gel. Şunu götürmeme yardım et.
Tamam hocam.
Hocam niye? Tamam hocam gidiyorum ben gidiyorum.
Şu an Bilgehan senin öğretmenin. Çağrı. Çık yukarı. Gir içeri. Gir.
Girdim.
Hocam bunları neden getirdiniz? Çok çok şımarıyorlar hocam. Şimdi Çağrı neden çok şımarıyorsun?
Hocam şımarmıyorum ki.
Şımarıyorsun.
Hocam bu arkadaş bana ispiyonluyor. Bu arkadaş beni hep ispiyonluyor.
Hocam bazen sürekli bana vurup duruyor hocam.
Bu karmaşadan bıktım, atlıyorum ben.
Hocam. Hocam bir şeyiniz yok değil mi?
Ya
Yok ya.
Bildiğin gel buraya.
Hocam hocam.
Gel lan buraya. Bilgehan'ı öldürdün sen. Çocuğun bacağını kırdın.
Hocam tamam hocam. <laughs>
Çocuğun bacağını kırdın. Gel yavrum gir. Gel seni
Hocam.
Başladı.
Beyler ama hastane yok. Hastaneyi nasıl yapacağız?
Allah.
Başlayacağız.
Yerine.
Tamam hocam bekle gidiyorum hocam bekle.
Çocuğun bacağını kırdın.
O zaman hak etti.
Geç yerine.
Tamam geçtim.
Bilgehan sen gel. Müdürün odasında çalışacaksın. Gel gel buradan bir tane masa alalım.
Vurma lan Bilgehan'a.
Hocam.
Hocam.
Bilgehan al şu sopayı. Artık buranın öğretmeni sensin. Git lan sen. Al Bilgehan, buranın öğretmeni sensin.
Hocam.
Lütfen.
İstersen Çağrı'ya istediğini yapabilirsin.
Hocam özür dilerim. Hocam.
Çağrı yerine oturur musun?
Oturdum hocam.
Al gel şimdi. Bilgehan gel. Sopayı bana ver şimdi.
Hocam.
Gel Bilgehan. Bilgehan. Senin müdür yardımcısı yapıyorum, gel.
Geliyorum hocam. Ayağım kırık olduğu için hızlıca gelemiyorum.
Artık sen burada çalışacaksın. Gel. Geç. Al sana bir tane de sopa. Bir elma. Bir tane de sopa. Bir şey değil.
Hocam hocam.
Hocam ben okuldan kaçıyorum. Hocam ben okuldan kaçıyorum.
Çağrı.
Hocam.
Seni müdüre şikayet edeceğim.
Hocam.
Müdürüm.
Hocam.
Sen çocuğun bacağını kırdın. Şimdi ben de senin gözünü kıracağım. Oo!
Müdürüm. Ben Çağrı'dan şikayetçiyim.
Öğretmeninle konuş. Uçan öğretmen.
Hocam getireyim mi Çağrı'yı buraya?
Hocam.
Ben getirdim.
Hocam lütfen yapmayın. Ayağımı bir de başımı
Nerede bu? Nerede bu? Çağrı nerede?
Hocam.
Hocam sınıfta olabilir. Bir dakika ben gidip geleyim hocam.
Hocam ayağımı bir de başımı kırdım hocam. Lütfen yapmayın hocam.
Çağrı neredesin? Çık ortaya.
Dur hocam durmayın lütfen.
Gir aşağı.
Hocam ayağımı bir de başımı kırdım lütfen.
Bilgehan'a sen satışıyordun. Şimdi Bilgehan da sana sataşacak. Geç aşağı. Bilgehan gel sen buraya yavrum, otur. Sen istediğini yapmakta özgürsün.
Hocam lütfen yapmayın. Hocam yapmayın.
Sen disipline gidiyorsun. Yürü.
Tamam hocam.
Yürü, yürü.
Hocam tamam.
Yürü, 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 yürü. Yürü, yürü, yürü.
Hocam tamam tamam.
Yürü.
Hocam tamam.
Gel. Kızım bu neden burada?
Oo.